Aklından geçenleri biliyorum. Sen merak etme. Bütün ev işlerini biz hallediyoruz. Tamam mı kızım? Dışarıdaki muhasebe işlerini de. Hepsini hallediyoruz. Ha? Sen hiç endişelenme. Her şeyi ben halledebilirim kızım. dokuz ya da on bir. Önce yirmi üç yirmi beş adet. Bondita söylesene bana yirmi üç kere yirmi beş. Kaç eder kızım?
Amca, neden yaptın bunu?
Ne? Ne yaptım ki ben?
Bondita'ya soru sordun ya.
Ee?
Sayılar?
Evet, ne olmuş?
Ya amca bak şimdi. Bondita matematikle pek ilgilenmiyor biliyorsun. Ee, mutfağın yolunu sor, hiç düşünmeden tarif eder ama. Dilersen düdüklü tencerede nasıl yemek yapıldığını da sorabilirsin. Öyle değil mi Bondita?
Hayır, yemek yapmak dışında bildiğim birçok şey var.
E, affedersin Bondita. E, amcamın e, sorusunu cevapla o halde. E, ne sormuştun amca? yirmi üç kere yirmi beş, yirmi üç kere yirmi beş kaç eder?
Söyle kızım.
Ne oldu Bondita? Unuttun mu? Sayılar üzerine her gün çalışmalısın ki unutmayasın. Bu <laughs> her gün alışkanlık haline getirdiğin işlerden ya da ezber haline getirebileceğin bir şey değil. Değil mi?
Ne var canım bunda? Peki, sen söyle o zaman yirmi üç kere yirmi beş kaç eder? Bu kadar zor mu bu? Bunun gibi şey hatırlayabilir misin?
Zor. O kadar zor ki amca. Manorama. Manorama bile yirmi üç kere yirmi beşin kaç ettiğini biliyor. Okuma ve yazmayı beceremiyor bile olsa Manorama matematikte çok başarılı amca. Manorama, amcama yirmi üç kere yirmi beşin kaç ettiğini söyler misin?
Ben mi? Evet, tabii. S- söyleyeyim, tamam.
Hadi söyle bakalım yirmi üç kere yirmi beş kaç eder?
Söylesene Manorama.
Cevap şey yirmi üç kere yirmi beş, beş.
Beş, yedi, beş, yedi, beş,
İçinden sessizce cevabın ne olduğunu kaç kere söyleyeceksin? Ağzını açarak konuş.
beş yüz, beş yüz yetmiş beş.
<laughs> Evet, gördün mü? Soruyu sorar sormaz cevabını hemen veriverdi.
Ne olmuş yani? Büyütecek ne var bunda? Biliyoruz ki Bondita'nın da bildiği birçok şey var burada. Manorama'nın Bondita'nın yaptığı kadar güzel çay yapabilir mi acaba?
E, neyse. Manorama gerçekten bir matematik dehası. E, şimdi söyle bana, evde hiç matematikte böyle usta birini gördün mü? Roy Chaudhry ailesindeki herhangi bir kadın matematikte bu kadar yetenekli mi? Hayır. Manorama kendi yetenekleriyle hiç övünmedi. Bu onun değerini ispatlıyor, öyle değil mi?
İyi, tamam. Kızım, sen bunların söylediklerine kulak asma sakın, tamam mı? Bondita!
Hayır amca. Anlatmak istediğim şeyi anlattım ben. Bondita bu meseleyi kalbinin derinlerine taşıdı.
Şimdi anladım. Her şey gayet iyi açıklanmış. İçine barut koymak gerekiyor, iple bağlamak ve...
Aa, affedersin.
Anirudh, sen miydin?
İtiraf ederim ki birinin odaya gelme ihtimaline karşın bu bulduğun çok iyi bir fikir. Ama biraz tehlikeli olabilir. Bardak başına düşebilirdi Manorama.
Ama bir şey olmadı değil mi? Sampurna'nın dua töreninde yaptıklarından sonra çok dikkatli olmaya çalışıyorum. Gözüm açık geziyorum da.
Anlayabiliyorum. Görev zamanı yaklaştıkça daha da dikkatli olmalısın, öyle değil mi? Lütfen dikkatli ol. Manorama, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Anlaşmamız bittiği anda görevin tamamlanmış olacak ve sonrasında gideceksin. Gitmek zorundasın. Eğer ailemden biri Manorama nereye gitti diye soracak olursa ben ne söylemeliyim?
Böyle bir soru sorulmayacak. Çünkü hepinizden çok uzağa gitmiş olacağım Anirudh.
Çok uzağa mı gitmiş olacaksın?
Yani bu kadar büyük bir görevi yerine getirdikten sonra Tulsipur ya da Bengal'e gitmem gerekmeyecek.
Oh, şükürler olsun. Ben de sandım ki...
Doğru sandın Anirudh. Bu görevi hayatımla tamamlamış olmak benim ödülüm olacak diyemezdim ki sana. Benim görevim şehit olmak.
Manorama, biliyorum.
yirmi üç çarpı bir yirmi üç. yirmi üç çarpı iki kırk altı. yirmi üç çarpı üç altmış dokuz. yirmi üç çarpı dört doksan altı. yirmi üç çarpı beş yüz on beş. yirmi üç çarpı altı yüz otuz sekiz. yirmi üç çarpı yedi yüz altmış bir. yirmi üç çarpı sekiz yüz seksen dört. yirmi üç çarpı dokuz iki yüz yedi. yirmi üç çarpı on iki yüz otuz.
yirmi üçün katlarını öğrendiğim için sevinmedin mi avukat bey?
Sevindim Bondita. Ama, ama biliyorsun ki Manorama bütün bir kompozisyon yazdı. Üstelik, üstelik İngilizce. Hediye olarak verdiğim daktilo, anladın mı beni? E, e, dur, dur, dur bir dakika. E, şuna bak. Gördün mü bunu? Bütün bu kompozisyonu Manorama kendi elleriyle yazdı. Ne kadar da güzel bir kompozisyon yazmış, vay canına. Tebrik ederim seni. Biliyorsun Bondita, bunun gibi kelimeleri anlayamazsan aynı zamanda konuşamazsın da. Asla konuşamazsın. Hmm. Çok iyi gidiyorsun Manorama. Seninle gurur duyuyorum.
Neden Anirudh sürekli aynı şeyi yapıyor? Kendi yazdığı kompozisyonu benimmiş gibi gösteriyor. Eğer biri Bondita'dan bunları okumasını isterse neyin ne olduğu hemen anlaşılır.
Öyle mi? Tamam. O zaman kendi yazdığını okusun da ne yazmış duyayım.
Okumayı ve yazmayı Bondita kadar bilmiyorum.
Ne yazdığını ben de bilmek istiyorum.
Yani ben? Ben mi? Yani ben... Sen okuma bilmiyorsun demek istedim. Değil mi Anirudh? Evet.
Neden okuyamazmışım? Okumayı yazmayı okulda çok güzel öğrendim. Bakabilir miyim?
Hop, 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 hop. Sorun değil, neyse. Hem e, Bondita, senin derslerle bir alakan yok ki, öyle değil mi? Herkese bir şeyler öğretme arzumun olduğunu e, kabul ediyorum ama e, sadece Manorama'yı öğreteceğim. Bence bu konuda çok iyi gidecektir.
yirmi üç sütun. Bondita bütün sütunları ezberledi.
Şimdi avukat bey beni gönderip yeni gelenin öğretmeni olacak. Eğitimin değeri. Buna eğitimin değeri denir. Eğitimin değeri. Eğitim olmadan insan beyni tamamlanmış olamaz.
तुझ में रोशन होगा सूरज तो धूप भी आएगी, शब्द कागज पर चलेंगे तो राह तू पाएगी, तेरी किस्मत तेरे हाथों से ही लिखी जाएगी, तेरे कदमों के निशानों पर चलेगी दुनिया, मैं तेरी आंखों में देखूं सपना मेरा।
İşte şimdi eğitimin insanı bağımsızlaştırdığını anlıyorsundur. Eğitim düşünce tarzımızı geliştirir. Yeni şeyler oluşturma adına icat etmek için bizi teşvik eder. Eğitimli bir insan sadece kendini düşünmez. Aynı zamanda tüm ailesi, ülkesi ve dünya için faydalı şeyler yapabilir. Topluma başka bir yolun olduğunu gösterebilir. Yeni eşi gerçekten çok doğru yazmış. Şu işe bak. Ben okuyana kadar çok az şey biliyordum. Şimdi çok şey öğrendim. Mesela Hitler'in Alman olduğunu, Gandhi'nin ne öğrettiğini, ülkemizde ve dünyada neler olup bittiğini biliyorum. Doğrusu yeni eşim bütün iltifatları toplamalı.
Ama sen neden eşinin yazmış olduğu kompozisyonu takdir ediyorsun ki? Şimdi bunu yapmalı mısın Bondita? Hayır hayır. Bu kadar çok takdir etmeye devam edersen avukat bey yeni eşiyle daha mutlu olur. Onu daha çok sever o zaman. Ama kompozisyon gerçekten güzeldi. Hepsini hatırlıyorum. Hem de çok iyi hatırlıyorum. Şimdi gidip avukat beye söyleyeceğim hepsini. Eğitimin değeri konulu kompozisyon. O kadar iyi hatırlıyorum ki. <laughs> Tek bir kelimeyi bile atlamam. Hatırlamakta kalmadım üstelik. Aynı zamanda çok da iyi anladım. Bugün avukat bey bana demeli ki... Çok iyi. Aferin Bondita, çok güzel. Harikasın. Hadi Bondita yürü. Avukat bey. Avukat bey. Fotoğrafçı abi kimin fotoğrafını çekmeye geldi acaba?
Pekala Manorama, gel buraya. Gel, e, şimdi Bondita biraz böyle gel. E, hareket etme. E, bu ne böyle Manorama? Düzelt şunu hadi. Evet. Benim hayalim tıpkı senin de benim gibi avukat olman Bondita. Aynı benim gibi. Pekala, hadi fotoğraf çektirelim.
Hayır, çektiremezsiniz. Bu doğru olmaz.
Doğru olmayan nedir? Kıyafetlerimiz uygun. Yüzümüz, yüzümüz de uygun Bondita ve ışıklar, ışık da doğru açıdan geliyor. Ee, ışıklar iyi mi? Her şey, her şey yerli yerinde Bondita, biliyorsun ki... Hatırladın mı? Bak bu cübbe senindi. Bir ara sen de kullanmıştın. Bu, bu aynı cübbe ve Manorama'ya çok yakıştı.
Senin üstüne ise büyük duruyordu, öyle değil mi? Sanki Manorama için biçilmiş. Ve sonrasında dikilmiş. Ha? E, ve ona çok yakışmış, öyle değil mi? Baksana, harika görünüyor. Kesinlikle. Merak etme Bondita. Senin için de kıyafetler diktireceğim. Senin boyuna uygun. Bu, bu, bunu değil. E, mutfakta giyilen ve ön taraftan bağlanan önlük. Önlük, anladın mı beni? Böylece sarın lekelenmeyecek Bondita. Anladın mı?
Hayır, bu yaptığın hiç doğru değil. Bu da senin değil zaten. O benim. Her zaman benim olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.